Hello arkadaşlar, yeni bir videodan hepinizi öpüyorum. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de yine bir vlog günü. Ve ben şu anda saat sabah sekiz buçuk dokuza geliyor. Yani bu saatte ayaktayım. Niye diye sorun. <laughs> Resmen o kadar yorgunum ki çok uykum var. Çok geç yattım. Bugün kaynımın nikahı var. Yani eşimin abisinin. Zaten izleyenler varsa aranızda onların istemesini, kız isteme merasiminde çekmiştim. Yüklemiştim yani vlog olarak. Yani onların bugün nikahı var arkadaşlar. O yüzden bugün saat sekiz buçukta kalktım. Ve o kadar yorgunum dediğim gibi her yerim şiş. Çok kötü. İnşallah umarım birazdan biraz daha iyi olur yüzüm. Saat bir buçukta falan yattım çünkü işte çantayı hazırladım. Her şeyi hazırladım. Ojelerimi sürdüm. İşte eşyalarımızı falan hazırladım. Dedim dünden her şeyi halledeyim. Bugüne bir şey kalmasın. Öyle yani demin de uyandım. Şimdi şöyle saçımı tarıyorum. Dün saçlarımı yıkadım. O yüzden böyleler. <laughs> Hiçbir şey yapmadım çünkü. Evet. Şimdi birazdan zaten yavaş yavaş makyajıma başlarım. Sonra saçımı yapacağım. Saçımda çok işim yok bugün çünkü böyle alttan bağlayacağım. Uçlarına vellik yapmayı düşünüyorum. Yani sonra da zaten saat on buçuk on bire doğru yola çıkacağız. Yani Viyana'ya gideceğiz. Viyana'da olacak nikah. Ayaz bugün bizle gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden içim biraz buruk. <laughs> Yani bakalım annemlere bırakacağız onu. İnşallah ağlamaz, durur annemlerle. Çünkü Ayaz gerçekten böyle hani kimseye bırakmıyorum. Böyle hani sık sık. Hani acil ya da um, gerekli olmadığı sürece. Hani keşke bıraksaymışım. O zaman belki alışmış olurdu. Benim de aklım o kadar kalmazdı. Ama yapacak bir şey yok. Yani bugün onu getiremem. Çünkü bugün nikahtan sonra bir yer ayarlandı. Hep beraber bir yere gideceğiz. Hatta en sonki o söz kutlamasına gittiğimiz mekana gideceğiz. Orası gerçekten o kadar güzeldi ki o gün çok eğlenmiştik. Um, orayı ayırmışlar yani. Rezerve etmişler. Oraya gideceğiz ve Ayaz'ı ben yanımda bırakacak kimsem yok. Yani yanımda getirsem olmaz. O yüzden annem dedi kalsın. Yani bugün çocuksuz unterwegs olacağız. Uzun zaman sonra nasıl olacak? Heyecanlıyım yani ama dediğim gibi kesin aklım Ayaz'da olacak yani. Ama ne yapalım? Yani bakalım bugün de tadını çıkarmamız lazım yani. Evet, Ayaz ve Bünyamin halen de uyuyorlar.
Ayaz'ı böyle saat on gibi falan anneme getireceğiz. Yani Bünyamin getirecek. O yüzden onlar da uyusun yani. Bünyamin de uyuyor. Ben hemen makyajıma başlayacağım. O zaman videoyu ben kapatıyorum arkadaşlar. Sonra devam çekerim. Hepinizi öpüyorum. Dua edin şu şişliğim insin. Anam çok kötü. Uzun süredir galiba böyle kötü uyanmadım. Ondan olabilir. Her neyse, hadi görüşürüz. Koş. Garibim habersiz. Olacakların habersiz. Hey. Kurban olayım sana. Heh, şimdi Ayaz'ın şurada. Dün zaten çantasını hazırladım. Her şeyini koydum. Şöyle oyuncaklarını koyuyorum. Arabalarını da koyayım. Zaten büyük ihtimal <clears throat> hava güzel olursa dışarıda oynarlar. Tamam. Ayaz, sen anneanneye mi gideceksin? Anneanneye gideceksin mi? <laughs> Muzlara bak. Gideceksin mi hatta anneanneyle? Bak.
Ben arabaya getiriyorum buraya.
Tamam. Gideceksin mi? He? Tamam, baba gelecek şimdi. Eşyalarını koysun arabaya. Seni de alacak, tamam mı? Özleyecek misin anneyi sen? Hiç takmıyor. Şuna bakın, hazırlanmış bekliyor kapının önünde. Gidecek mi anneanne? He? Tipe bakın.
Bayağı girelim de çok tuhafıma gidiyor böyle. Güzel. Ya şart. Valla güzel, yalan mı atacağım sana? Ayakkabı da almam lazım yanıma. Koy benim ayakkabımı yanına, ben ayakkabı koy.
So kızlar, ben hazırım. Şöyle saçımı yaptım, makyajım, kırmızı ruj sürdüm simsiyah olduğum için. Dün biliyorsunuz ojelerimi zaten sürmüştüm, söyledim. Şöyle bir ayakkabı giydim. Göstereyim. Şöyle kırmızı ojelerim, hozem ve blazem, şöyle takımım. Yani böyleyim yani bugün. <laughs> Şimdi zaten aşağı iniyoruz çünkü um, Tuğba ablalar geldi. Bir araba gideceğiz çocuklar olmadığı için. Ama yani hep beraber bir arabayla gideceğiz. Ben de hemen aşağıya iniyorum. İnşallah bunu da sıcaklamam. Ama neyse. Ben o zaman kapatayım, sonra devam çekerim. Öpüyorum. Evet, Tuğba ablalar da gelmiş. Yerleşiyorlar. <laughs> Polis niye burada? Hoş geldiniz. Öpeyim abla.
So, şimdi yerleşelim, sonra zaten hemen yola çıkarız. <laughs> Sana ne oldu be?
Moralim bozuk.
Niye?
Allah.
Bak bu insanlar alışkın değil senin böyle hallerine.
Allah Allah.
Du musst lachen.
Günaydın.
Hadi bakalım. Evet görüyorsunuz
Günaydın.
Dün Aleyna'nın vlogunu izleyeyim dedim.
aramıza kara tekerler girdi.
yirmi üç dakika mı ne sürüyor? on dakikası e, e, makyaj yapmak, beş dakikası silmek, geriye kaldı yedi sekiz dakikaya bizi sıkıştırmış.
<laughs> Vallahi ama hızlandırılmıştı o makyaj yani. Hızlı hızlı.
Yok, ben ayrıyetten kendimle hızlandırdım onu biraz.
Tekere bakın. Resmen aramızda teker var. Olsun, ne yapalım.
Hep dışında mı olacak bir de içinde olsun.
<laughs> Şimdi Red Bull aldık. Bakın.
Ama açmayacağım.
Ben de sonra içeceğim. Yola devam yani.
Biraz uyuyayım. Bir saat mi iki saat mi ne düzgün uyudum. Başka uyumadım.
Benim de çok uykum var ama benim uykum açıldı.
Nasıl bir saat?
Benim uykum bayağı açıldı.
Ben otuz sefer kalktım ha. Aramızda lastik. This is forever. Babama lastik.
<laughs> Yıkılıyorum.
Bruder, ich bin nicht der so jung. Hey, andere muss ich.
Evet şimdi pause yapıyoruz. Red Bull'umuzu içiyoruz.
Bir de şunları da siyah koyayım.
Ay ayaklarım çok komik duruyor. Her neyse.
Siyah olsa da siyah.
Şöyle. Rast stasyonda durduk. Birazdan devam yolumuza gideceğiz. Evet sonunda şu tekerden kurtuluyoruz.
Kayınpederinin tekeri. Tövbe estağfurullah.
Şöyle insan bir kapıyı açar. Bak en ufak gitti.
Odun.
Evet görüyorsunuz yani böyle bir... Dur bir şey demeyeyim şimdi, kızar bana.
Güzel mi? Ne?
Merhaba.
Merhaba.
Çekiyorum sizi.
Merhaba.
Aa, çok güzelsin.
Merhaba.
Siz siz olmuşsun.
Siz güzel sizsiniz.
Merhaba.
İyiyim.
Merhaba.
Merhaba enişte.
Nasılsın?
Teşekkür ederim sen.
İyiyim ben de sağ ol. Tamer abi.
İyisin.
Ben bir seni çekmem lazım. <gasps> Çok güzel.
Babam geldi mi bir sigara için? He?
Bir de durduk abi, bunlar on saat.
Bugünkü görevim fotoğraf çekmek. <laughs> Kamera çıkar.
Aferin.
Şunu çekeyim. Yavaş yavaş herkes toplanıyor. Biz resim çekmeye başladık.
Evet.
Ya çok güzel. Canım eltim.
Canım aşkım.
<laughs> Şimdi birkaç poz işte çektim.
Evet, kuşların yanına geldik.
Devam çekiyoruz. Aynen. Kuşlar yanına geldik. Temel abi de gelecek şimdi. <laughs> Aynen öyle.
Evet. Ha.
Yanaşın, iyice yanaşın.
Sen yanaş, ben yanaş.
Ellerinizi tutun. Şöyle.
Ha.
Şöyle durun.
Ha.
Çiçeğini de şöyle koy.
Ha.
Durun şimdi bakacağım. Hı.
Birbirinize bakın. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Çekeyim.
Emekli oldu ya.
Hoş geldiniz düğünümüze, buyurun.
Buyurun buyurun. Hı.
Tren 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 tren.
Hadi görüşürüz. Heyecan yapmayın. Relax. Yabancı yok.
Sonra gidiyoruz.
Çiçeğim yok, bıyıklar yok.
So frage ich Sie, Herr Yavuz Tamer, ist es Ihr freier Wille und fester Entschluss, mit der hier anwesenden Frau Alev Zeynep Ilhan die Ehe eingehen zu wollen? Dann antworten Sie mir bitte mit einem klaren, deutlichen Ja.
Ja.
Ich frage Sie, Frau Alev Zeynep Ilhan, ist es auch Ihr freier Wille und fester Entschluss, mit dem hier anwesenden Tamer Yavuz die Ehe eingehen zu wollen? Dann antworten auch Sie mir bitte mit einem klaren und deutlichen Ja. Ja. Aufgrund der übereinstimmenden Willenserklärung, die Sie einander heute hier in diesem Moment gegeben haben, darf ich Kraft des mitgegebenen Amtes aussprechen, dass Sie nunmehr rechtmäßig verbundenes Ehepaar sind. Und zum Äußeren Zeichen Ihrer Verbundenheit haben Sie Ringe, die Sie gerne tauschen.
Hadi söyle.
Kim ben?
Evet.
Söylüyormuş gibi yaparım, sen şey yaparsın. Tabii influencer olmak kolay değil.
Ben gözükmeyeyim.
Aleyna kırk yaşındaki adamı kameraman yaptın, helal olsun.
Teşekkürler Türkiye. Evet, nikah işimizi hallettik. Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Terledik.
Aynen, burası çok sıcak. Evet, hislerini alalım. Ne hissediyorsun?
Evet Elçicim, hiçbir şey hissetmiyorum.
Ha. Heyecanın geçti mi?
Şu an evet heyecanım geçti.
Ama hiç heyecanlı olduğum belli değildi. Supagema.
Ellerim, ellerim ve dudağım titredi heyecandan.
O kadar normal.
Danke, danke, danke.
Danke, tschüss. O kadar normal ama çok güzeldiniz.
Ee, teşekkürler, o sizin güzelliğiniz.
Evet, bir tanecik eltim. Değil mi? İki elti böyle. Oh. Hadi gidelim.
Alkış.
Alkış. Baba, annem izleyecek. Ne demek istersin?
Hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederiz. Sağlıklı, sıhhatli, bütün çocuklarımızla mutlu bir hayatımız olur.
Amin, amin.
Torunlarımız dahil.
Amin inşallah. Dur sizi de bir çekeyim mi?
Vatana millete hayırlı olsun.
Sizin hiç resminiz yok ha.
Şey.
Evet, şimdi de yemek yemeye geldik. Nikahımız bitti. Yemek yiyeceğiz burada.
Ben şöyle geçeyim.
Ama nasıl oluyor ya?
Ben de anlamadım.
Ne?
Orada bir, iki, üç, dört tane var, bir de üç tane var.
Bir daha gelebilir oraya. Can. Hayatımdan bez. Ali diyecektim ben, ablayı niye bekliyorum?
Bir
Yemeklerimizi yiyoruz.
Abi
He, gazla değil mi? Abi o kadar suratı var.
böyle karartıyordu.
Ben bitirdim.
Diyordun net defne Arkaya fırlatıyordu.
<laughs> Çok açtım çünkü. Evet, çay Keyfimiz. Yemeği yedik. Şimdi çay içiyoruz. Evet, biz şimdi kutlamaya gidiyoruz. Biraz hazırlandık böyle, makyajımızı falan tazeledik. Evet, göstereyim gelinimizi şöyle. Güzel elticiyim. Çıktım sana varmaya.
Aha geldiler.
Geldiler. Geldiler. Biz şimdi çıkıyoruz. Görüşürüz.
Alo.
Evet, gelinle damat.
Hala gidiyor.
Şimdi gidiyoruz.
Gün bitti gün.
Biliyorsunuz izleyenler varsa aranızda kız isteme merasimini de çekmiştim. Orada bir yere gitmiştik. Şimdi yine oraya gidiyoruz. Çok mutluyum.
Eyvah eyvah.
Gidelim bakalım. Ayakkabıma bak.
Bana bak.
Benim küçük parmağım sığmıyor.
Ya.
So, wir sind schon da.
Ben de sandım tabeladan sonra tabeladan sonra
Merhaba. Elin abla.
Hallo.
Çoktandır görüşmedik falan.
Çoktandır görüşmedik, evet.
Hadi gidelim.
Ee, Erhan yolda. Ya. Bir, iki, üç.
Evet, şu anda da bomboş.
Abla değil mi? Biraz böyle öne otursun.
Bir olduk, sararıp gitti yılların bilemeden yeşil büyük sandıklara koyduk. Gelen olmadı yerine, kimse sor. Gerisi yalan, senin hasretindir hücreme dolan. Bir tek seni sevdim. Şimdi hep beraber. Üç, dört. Şu Metris'in önü. Evet. Bir tek seni sevdim. Gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan. Dili dökülür ömrüm.
Gönlümce mutlu mu sandın ömrümü boş yere çalan dünya? Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Dostlarımı buradan uzak. Leylim ley, ayı çıplak ayağına sür beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley. Haydi beyler, üç, dört. Leylim ley, gel doktor aramadım derdime. Leylim ley, yine hilal kaçtın dizim üstüne. Leylim ley, ben bir yandan sen bir yandan sar beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley. Sevdan olmasaydı da gönlüne dolmasaydı, sevdan olmasaydı da gönlüne dolmasaydı, dünya neye yarardı da güzelin olmasaydı, dünya neye yarardı da. Şimdi herkes alkış yapıyor. Üç, dört. Nar tanesi tanesi de seviyor merdanesi, güzellerin içinde de benimki bir tanesi. Nar tanesi tanesi. O yar zülfünü tarar da gönül dengini arar. O yar zülfünü tanesi de seviyor merdanesi. Güzellerin içinde de benimki bir küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diye kaynasın düğün. Kim ne derse desin, hayat olur yesinler.
Kim ne derse desinler. Kesik çayır içilir, sular soğuk içilir mi? Bana yerden.